Günaydın. Kahvaltı haberleri ikinci bölümüyle devam ediyor değerli izleyenler. Tüm Türkiye iyi haberi bekliyor. Usta oyuncu Kadir İnanır beynine pıhtı atması sonucu hastaneye kaldırılmıştı biliyorsunuz. Entübe edilen İnanır'ın sağlık durumuyla ilgili hastaneden açıklama geldi. Güzel gelişmeler var ancak henüz yoğun bakımdan çıkmış değil. Arkadaşlarımız son durumuyla ilgili bilgi aldı. Efsane aktörün yakın arkadaşı Hülya Koçyiğit de A T V Haber özel açıklamalarda bulundu.
Vay ana, bu ne güzel kız böyle.
Kadir güçlü bir kişidir. Ee, kolay kolay e, yenilmez. Onun için bunu atlatacağına inanıyorum.
Beyninde pıhtı attı, acilen müdahale edildi. Bir sene içinde ikinci kez fenalaşan usta oyuncu Kadir İnanır'dan iyi haber geldi.
Sen de başımda dikilip durma be adam!
yetmiş dört yaşındaki usta oyuncunun beynine pıhtı atmış ve acilen Ümraniye Eğitim Araştırma Hastanesi'ne getirilmişti ve yapılan tedavi sonucunda şu anda yavaş yavaş tepki vermeye başladı.
Evet, Kadir Bey ile ilgili iyi gelişmeler var. Dün akşam çekilen M R ve bu sabah çekilen tomografide e, pıhtı sahasında güzel beslenme var. Kollarını, bacaklarını oynatmaya başladı.
Ah anacığım, görseniz siz de çok seversiniz. Öyle iyi yürekli bir kız ki.
Doktorları İnanır'ın durumu hakkında bilgi verdi.
Sesli uyarana cevap veriyor. Yutkunma refleksi var. Uyandırılmasını planlıyoruz. Yani makineden ayrılmasını planlıyoruz. Şu an kendi kendine soluyabiliyor.
Benim adım Ali Duran. Ucunda ölüm bile olsa arkamdan korktu da gelmedi dedirtmem.
Hepimiz hep beraber e, dua ediyoruz ki e, Allah ona güç versin, sağlığına bir an evvel kavuşsun, tez şifa bulsun.
Sağlığı iyiye gitse de Kadir İnanır'ın durumu hala riskli.
Hala risklerimiz var. Onu da yine e, parantez içerisinde belirtmemiz lazım. Yani kanama riskimiz var, pıhtılatma riski var. Bunlar olmasın diye gerekli tıbbi tedavileri yapıyoruz.